İyi misin? Korkuttun beni.
Senden bir şey isteyebilir miyim? Kokusu çıktı.
Benim hakkımda bilmediğin çok şey var.
Ne? Emir'e çaktırmayacaksın.
Transta şu an.
Çok ilginç bir kadınsın sen.
Emir ameliyathaneye geliyor. Mete'yi görecek. Biraz su içelim biz, bir su içelim.
Orada gizlice kimi ameliyat etmiş?
O zaman umarım dediğin gibi olur. Yoksa çok pis bela olurum başına. Ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Seni klinikten attırırım.
İstanbul'un tüm sosyetesi ve estetik cerrahları burada.
Umarım yanında kartvizit getirmişsindir.
Neler çeviriyorsun sen yine? Gel benimle.
Sarp benim çocukluk arkadaşım. Aslı.
Aslı da benim çocukluk arkadaşım.
Sürpriz.
Mete de Emir'den gizli ameliyat yapıyor. Hepsi aynı yerde.
Hemen çıkın buradan hemen. Efsun gelmiş burada, görmesin sizi hadi.
Sende bir haller var.
Elinden geleni ardına koyma.
İşte buna hiç şüphen olmasın.
Kesin bir şey karıştırıyorsun sen. Kafandan ne geçiyor?
Senden Daha Güzel yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.